Büyükler, ben buradan çıkamıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Elvin bize ne yapıyor? Elvin, sen ne yapacaksın bugün? Evet, Elvin bugün bana yardım edecek. Değil mi Elvin?
Sen de böyle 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 sıkalım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Şimdi o zaman ikizler de burada, Elvin de burada. Biz şimdi salonumuzu süpüreceğiz. Bakın buralarda hep böyle mısırlar var. Çünkü Elvin ve kardeşleri akşam mısır yedi, değil mi Elvin?
Evet.
Evet, o yüzden her yere döküldü. Şimdi bunları Elvin temizleyecek. Elvin, önce ne yapıyoruz? Kablosunu çıkartıyoruz değil mi? Hadi bakalım kabloyu çıkartın. Hep birlikte. Evet, daha da çok çek. Çek, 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 çek. İkizler de burada.
Yeter mi?
Evet, yeterli. Hadi ver bana şimdi onu. Ben takayım. Ver bakalım. Bana ver. Teşekkür ederim. Bakın buralar hep böyle pislikler var, mısırlar var. Şimdi takalım.
Ver bana.
Evet, kim çalıştırıyor?
Ben.
Nasıl çalıştırıyoruz? Ama onun ayarı öyle oynanmış. Şuradaki ayarını açman gerekiyor. Evet. Hadi Elvin bakalım, süpür bakalım. Biraz daha ayarını açman gerekiyor. İyice aç. Öbür tarafa. Evet. <gasps> Derin. Derin ne yaptın? Derin. Yavaş anne. Elvin artık kardeşlerini böyle gezdirebiliyor arkadaşlar. Yavaş anneciğim. Hadi bakalım. Bir daha çalıştır Elvin.
Gel bakayım.
Yavaş anne. Oy. Elvin ne oldu? Hasta mı oldun sen? Elvin bugün biraz hasta gibi arkadaşlar. Bırak anneciğim hadi. Ay yavaş. <laughs> Hadi bir daha çalıştır bakalım Elvin. Orasıyla oynama. Hadi süpürmeye başlayabilirsin. Yavaş.
Gel bakayım.
Şimdi Derin yine kapatacak. Derin ya, ne yaptın? Ama Elvin kızıyor şu anda sana. Kızıyor Elvin sana ama. Yapma bir daha, tamam mı? Hadi Elvin bir daha aç anneciğim.
Kaç.
Elvin başladı arkadaşlar süpürmeye. Aa Derin. Derin ya, ne yaptın yine? Derin, Derin yapma kızım ya. Evet, Elvin başladı.
Evet, çok var.
Evet, çok pislikler var değil mi Elvin?
Burada kumu varmış. Anne bu çıkmıyor.
Ne olmuyor?
Bunu.
Evet, o yapışmış. Sen buraları süpür, tamam mı? Buralarda mısırlar var. Yavaş. Evet, hadi süpür bakalım.
Anne ne bu?
Eyvah Derin, yapma Derin. Yapma. Hayır yapma.
Hayır.
Ama ablan süpürecek. Yapma, oynama. Hayır. Değil mi Elvin ya? Sürekli oynuyor. Aç anneciğim, ayarından aç. Öbür tarafa. Evet. Derin yapma, tamam mı? Hayır yapma. Hayır annem, yapma aşkım. Elvin yapma anneciğim. Birden vurursun kafasını, acır. Süpür aşkım, oraları da süpür. Oraları da mısır yapmışsınız. Eyvah, Evrim de gitti oraya. Eyvah. Makineyi götürüyorlar arkadaşlar. Makineyi götürüyor ikizler. Nereye götürüyorsunuz makineyi? Nereye götürüyorsunuz? Ama böyle olmaz ki. Elvin sen hasta mı oldun? Hadi Elvin süpürmeye devam eder misin? Çok pislendi evimiz. Hadi bakalım.
Anne. Şunu yapsın diye.
Ne yapayım? Onu mu çıkartalım?
Evet, bunu buradan nasıl çıkartacağız? Evet, sen şuradan tut, tamam mı?
Tamam.
Evet, çek. Evet, biraz daha çek, oluyor. Çıkart. Evet, aferin sana. Kızlar, ablanızı rahat bırakın. Rahat bırakın ablanızı. Güzelce süpür anneciğim. Süpür annem güzelce ne. Aferin benim kızıma. Benim kızlarım bana yardım ediyor arkadaşlar. Siz de annenize yardım ediyor musunuz? Derin yapma Derin. Yavaş. Elvin yavaş. Yavaş kızlar yavaş. Elvin tamam tamam anneciğim yeter, yüzünü vurur yavaş. Evet. Hadi devam et, devam et süpürmeye devam et. Kaydırak da mı pis olmuş?
Evet.
Allah Allah ya. Kim pisletmiş böyle ya bizim evimizi?
Ya bizim evimiz çok pis oldu.
Allah Allah. Her gün de süpürüyoruz aslında ya. Elvin yavaş kızım. Düşürürsün kardeşlerini yavaş. Hayır yavaş, çok çekme. Çok ama düşebilir bak ayakta kardeşin, yavaş.
Anne. Anne. Ama kardeşim ama ben böyle çekemiyorum.
Kapat makineyi de öyle konuş, anlamıyorum seni. Makineyi kapat. Tamam şimdi konuşabilirsin. Söyle hadi, ne diyorsun?
Kardeşim böyle çekti.
Evet, çekiyorlar değil mi?
Böyle götürüyorlar.
Evet, götürüyorlar ya.
Bu da böyle çekecek.
Sana hiç izin vermiyorlar ya süpürmene. <laughs> Ama çok tatlılar değil mi? Yavaş anne. Çok tatlılar değil mi? Yavaş bak, kardeşin yine kalktı. Yavaş ol.
Kız.
Düşebilir. Bak üstüne çıkmaya çalışıyor. Bizim evimiz çok kirlenmiş değil mi?
Evet.
Sen dün mısır mı yemiştin? Aa! Aa! Evrim çalıştırdı. Allah Allah ya. Çalıştırıyorlar bir de.
<laughs>
Değil mi?
Evet.
Ben süpüreyim mi artık?
Hayır, ben temizleyeceğim.
Sen mi süpüreceksin? Tamam.
Sen böyle böyle sil sil sil.
Tamam sen önce süpür, ondan sonra ben sileceğim. Ama yavaş bak, kardeşlerin orada. Yavaş.
Kuş büyük.
Anne.
Efendim.
Ama kardeşim böyle tutuyorlar.
Evet, gezdiriyorlar makineyi değil mi?
Evet. Anne bana kimin?
O da süpürgenin ucu.
Ha, bunu anlasın.
Evet. Evrim ne yapıyorsun Evrim? Yine çıktın yukarı. Ne oldu?
Ne oldu kızım?
Yine ayaklandı. Sence bunların uykusu gelmiş midir? Ben yatırayım mı bunları?
Yatır.
Yatırayım değil mi? Uyusunlar. Ondan sonra biz de güzelce evimizi temizleyelim değil mi?
Ne oldu ya?
Kardeşin sıkıştı orada. Onu kurtarır mısın? Bak ağlıyor. Kurtarır mısın onu? Al onu oradan.
Bip bip.
Evet tamam yavaş. Ay Derin ne yapıyorsun?
Bak buraya çıktı.
Evet.
Uy.
Evrim sen ne yapıyorsun? Anneciğim yavaş.
Bip.
Yavaş. Hoppa düştünüz. Hoppa deyin. Korktu kardeşin. Öper misin? Öper misin anneciğim? Korktu kardeşin. Gel. Gel Evrim. Oh. Tamam annem bir şey yok. Yavaş Elvin yavaş. Elvin yavaş bırak. Bırak annem yavaş. Tamam tamam. Evrim. Evrim sen ne yaptın Evrim? Düştün mü Evrim? Oo, bunların uykusu gelmiş Elvin. Hadi arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Anne, hayır.
Efendim. El sallayalım. Ben bunları yatırayım sen de evi süpür olur mu?
Hayır. Anne kafamda delirdi.
Kafanı mı vurdun? Neresini vurdun?
Şurası karşı. Buraya vurdum.
Kardeş oraya mı vurdu? Anladım.
Burada vurdum.
Gel bir öpeyim seni. Öpeyim de geçsin. Oh. Onun da acıdı demek ki. Hadi arkadaşlara hoşça kal diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.